Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başkan oyunu oynuyoruz. iki bin yirmi üç seçim oyunu. Başlayalım bakalım. Dur lan şu kamerayı şuraya alayım. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Şu oyunun sesini kısmamız lazım, yoksa telif yiyeceğiz. Dayı ne oluyor şu an? Ya biz. Dayı bir çıkabilir misin? Dayı. Dayı ne bilgisi ya, gözünü seveyim. Dayı ne oluyor? Heh tamam. Lan şu sesi kısın lan, telif yiyeceğiz şimdi. Allah. Tamam dayı. Dayı tamam. Ayarlar hemen şu sesi kısmam lazım. Kız. Kız. Tamam. <coughs> Hastayım da biraz konuşamıyorum. Yeni oyun diyelim buradan. İşte bu çok önemli. Durun arkadaşlar. Abi göstermeyeceğim ben. Heh. Bu ne lan, cennetten <laughs> çıkmış gibi. Vücut diyelim. Şimdi ben kendim yapacağım. Ne oluyor lan, kamera dondu bir an. Ten rengimiz şöyle olsun. Arkadaşlar kamerayı şuraya çekeyim. Arkadaşlar normal boy. Şimdi ben şöyle ağırlığı biraz tosun olacak bu. Ben bunu tosun yapacağım. Kaşı boş ver. Saç. Ben bunu tosun yapacağım arkadaşlar. Tosun adı olacak. Vallahi şaka maka harbi adı tosun olacak. Onun bu ne lan, Recep İvedik gibi. Siktir et, sakal olmasın, hep böyle kalsın. Ya, oğlum Recep İvedik gibi kaş mı oldu? Lan biz Recep İvedik miyiz? Bu ne biçim kaş? Bu olur. Bu ne oğlum? Bu olur. İnce kaş. Gözlüğü ben ne yapayım? Üst kıyafet. Şimdi bu tosun olduğu için tosuna uygun bir kıyafet bu diyorum. Kravat da siyah olsun. Tosun bunun adı olacak. Tamamdır. Şimdi kendi Tosun adı biliyorsunuz. Tosun. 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 Tosun koydum oğlum, ben şakacı değilim ki. Tosun. Parti seç. Bu olsun. Adında Adalet Partisi. Adalet Part. Bu ne biçim yazı? Adalet Partisi. Oldu mu hocam? A D P olsun. A D P. Evet, şu an zor şartlarda video çekiyoruz. Karıların sesi geliyor. Kapıyı da kapatamadım amına. Tövbe estağfurullah. Arka renk siyah. Logo renk, yazı, yazı rengi siyah yaparsak zaten hiç bok göremeyiz. Yazı renk de siyah olsun. Evet, oyuna başladık. Kamerayı şimdi şuraya çekelim. Evet, oyuna başlıyoruz. üç, iki, bir başladık.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup beğeni olmayı unutmayın. Dede bağırma bağırma, video çekiyorsun. Aa, kurultay toplanmış. Hoş bulduk başkanım. Şimdi cami yaptıracağım. Doları yükselteceğim. Başka ne yaparız? Ekonomiyi yükselt. Ekonomi, ekonomi olursa güzel olur. Ekonomiyi yükselteceğim. Şimdi arkamıza hangi ülkeyi alsak? Bize bir şey de gelsin. Bu da gelsin. Bir de Amerika süper güç. E tamam. Tamam. Bize Avrupa Birliği gelsin bir de. Tamamdır. E işte bu çok önemli. Zafer Partisi. Direkt mültecileri yallayacağız. AK Parti'yi ben kesinlikle almam. C H P'yi de almam. Tabii ki en sevdiğim adam Muharrem İnce'yi alırız. M H P. Kalksanız Erdoğan'ı sikme. <laughs> ee, bize yeniden onu da almam. İYİ Parti'yi alırsak ülkenin amına koyulur. Neyse hadi H T P'yi alalım. Şimdi itiraz etmeyin, sıçarım ağzınıza. Otur lan yerine. Otur lan. Alkışlıyor, alkışlıyor. Alkışlıyor, alkışlıyor. Otur lan yerine. Dur bir. Kim çıkarsa vururum kafasına zırnıkla. Lan! Otur yerine, otur yerine. Tamamdır. Yüzde yüz yapmışız. Kamerayı şimdi şuraya mı çeksem? Buradan kötü gözükür ya. O zaman dur, ben ne yapacağımı biliyorum. Tamamdır. Böyle iyi mi sizce? Bence böyle iyi. Tamam, bence böyle iyi ya. Yaz dostum. Ne ne ne. Kuzman ma kurbaney. Kuzman değil. Kuzman sıkı. altmış gün adayı belirle. Sekreterlerimizle bir diyalog geçelim. Tamamdır. Şimdi ne oluyor lan? Neyse, boş ver. Ya bir sus. O da ekleyeceğim şimdi şuraya. Başkan yardımcısı çok önemli. Ben bunu seçmemiz. Tosun'dan bu. Yok, bu olsun bizim. Sedat Peker. Şimdi demeyelim onu, biz taramaya falan gelir. Sedat abi özür dilerim. Ya bisiklet. Tamam bisiklet, Allah Allah. Abi çok özür dilerim. Hayır hayır hayır. No no. Şuraya da bir şey kurabiliyor muyuz başka? Dur bir. Mescit. Çalışıyor. Bunu yapsak mı lan? Maliyet yirmi lira, tamam. Ananı para gitti. Neyse bir şey olmaz şimdi. Şimdi biz bir ittifak mı arasak? İttifak arasak ne yeriz? Haritaya bir çıkalım aga. Oy kazanırız. Şimdi ben Türkiye geneli bugün ben Eskişehir alacağım. Eskişehir'de oturduğumuz için. Bir il yok. Şehre gidelim. Aynen.
Yaz dostum, do no no. Güzel sevmeyene adam denir mi? Hadi bakalım bas bas bas. Çık çık çık. Bu ne lan? He, şu olur bak. Oyalıyoruz vallahi yavaş yavaş. Çıkar mısınız? Kopernik pizza. Ya şunu şuraya çekeceğim. Sikerim bana ne amına koyayım ya. Kopernik pizza açar mısınız? Hırsız açar mısınız? Ne oluyor lan? Abi açılın, acelemiz var bak. Oha lan. Şöyle bir yapalım. Arabayı hiç çarpmamam lazım çünkü oy kazanmam lazım. Oy kazanırsak da güzel bir iş alır. Güzel. Oy kazanırsak da iki, bence ikinci seçimde alırız ya. Yani bu seçimde alamayız pek. Aa de A K P çıktı. Gel lan buraya amına. Hadi yallah A K P. AK Parti yani. Dın dın dın. Ülkücü, ben ülkücüyüm vallahi. Ülkücüler şaka lan şaka, ben ülkücü niye oluyorum? Evet ama yani mültecileri de buradan göndermek isterim. Haydi haydi. Muharrem İnce de güzelliği adama dediler ki sen saray adamısın. Özellikle o Kılıçdaroğlu'nun. Ona Allah belasını versin. Dur. Şimdi ne yeriz oğlum. Kılıçlar abi seni çok seviyorum. Kılıçsın sen tam. Kurtlar Vadisi'nde kılıç. Hoppala. Aa, Eskişehir'e vardık. Oturduğum yer benim. Benim oturduğum yer Eskişehir. Burası şu anda Sultandere. Anneannemdeyiz. Şu dişlerimdeki. Ne oluyor lan? Böyle reklamında. Tablet acayip ısınmış. Neyse bir şey olmaz. Adalet Bakanlığı tamam ya. Şimdi biz burada etkinlik yapacağız. Miting çok önemli. Mitingi yapalım. Mitinge çıkalım. Miting yapıp buradan oy almaya çalışacağız. Anladınız? Şimdi çıkıyor bakalım. Ne? Şu anda unutmamamız lazım. Madenci, kitap, Türk bayrağı. Tamamdır. Madenci, madenci, kitap, Türk bayrağı. Anahtar, anahtar, bebek, araba. Anahtar, anahtar, bebek, araba. Tamamdır. Anahtar, anahtar, bebek, araba. Tamamdır. İşte bu çok zor. Asker, Türk bayrağı, ağaç, kitap. Türk bayrağı. Asker, a.
Asker. Ağaç. Türk bayrağı mıydı? Aynen. Yüzde yüz. Biz kötüyüz. Aynen. Aynen. on dörtten nasıl on ikiye düştü kral? bir lira dememiş miydi? Neyse devam. Ay bu mobilya gelsin de Allah belasını vermesin. Oğlum reklam koymasanıza. Telif yiyeceğiz ya. Allah kahretmesin. Geç ya geç. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Anneanne bağırma gözünü seveyim be. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe ya. Şimdi şehir anketi yapalım. Evet. Yüzde bir. Abo C H P bayağı düşmüş lan. Aha. Birazcık öne geçtim. Ben Eskişehir'i alacağım. Penaltı yapacağız şimdi. Nasıl atıyoruz aga biz? He. Zıpla. Yes be! Gol girdi. Haydi. Bunu gol giremez. Yüzde yüz biliyordum. Giremez bunda. Evet ama şimdi girecek. Merak etmesin. Eskişehir'i alalım, zaten videoyu kapatırız. Oo, girdi. Ne oldu lan, girdi mi ha ha? Ben şu Eskişehir bir de İstanbul'u alalım. Atamadım zaten. Bunu da atamazsam eğleniyorum. Yani bir daha deneyeceğim. Ananı avradını yine deniyoruz. Sen amına. Bak sana para veririm. Şaka lan şaka, ben öyle adil bir başkanım. Eskişehir'de alana kadar zaten anamız ağlıyor. Hmm. Delireceğim. Bu oyunların yapımcısı da, reklamları bulan adam da, reklamları koyan adamın da ben tam fırla ya.
Dungeon Hunter six, pre-register now.
Bu oyunu çıkartan tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Nane yedik, ilk başta atamayız. Benim elim sakat elim. Atarız bu sefer. Hadi. Yes be, girdi. Oh yeah, mutluyum. Mala buna mızra. Kızı böyle oynadım. Bunu ben de, bunu ben de. Kızı böyle oynadım. Bunu ben de, bunu ben de. Üç, iki, bir. Vurdum gitti vallahi. Hoppa, bunu ben de, bunu. Hadi yallah yallah. Bak bu pizza bardağını götüne sokarım. Yarım saat bekleriz aga. Tamamdır. Hadi bay bay. Hadi bay bay lavuk. Ya bu Eskişehir'i alacağım lan. İnat ettim ki. Kan benim, damar benim. AK Parti bayağı düştü. C H P geçti. Yok lan, C H P geçememiş. Evet abi, benim oyum birazcık yükseldi. Buraya bir il merkezi diksem parayı siker. Ben bir yerden parayı kazanıyordum da nereden? Heh. Şehirlere çıkıyordum, para kazanıyordum. Evet ama yarrağı yedik. İttifak bulmam lazım hemen. Cumhur İttifakı. Hadi. Ne oldu? Katıldın mı? Katıldım be. Kim varmış bakalım Cumhur İttifakı'nda? Bunlar kim lan? Recep Tayyip Erdoğan. Konuşamayan adam. Zafer Partisi. Ben Zafer'e veriyorum. Niye? T C Milli Bakanlığı, T C Milli. Bunları veriyorum. Kabul ediyor musun? Sen ben amına koyayım. Hepsini veriyorum amına koyayım. Hı. Hı. Amına koyayım ben. Benim elimde bir şey yok bas. Erdoğan senin ben tam amına. Tövbe.
Hmm. Sinan Oğan oynasın amına koyayım. Recep Tayyip Erdoğan bakayım. Ben pas. Bende bir şey yok. Pas bende. Ya nasıl Erdoğan ya? Erdoğan kazandı, tamam. Bitti bitti. Erdoğan kazandı. Ya Sinan Oğan olsun ya. Tamam, bu seçim Erdoğan kazandı. Bildim. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni seçeceğim abi. Mecbur. Amına. Ananı sikeceğim seni ya. Pas pas, ne yapayım? Hay sizin de amına. Neyse siktir et. Evet ama böyle kalsın. Tamam, sen kaldın AK Parti, merak etme. Toplantıyı bitiriyorum ya. Yarrağı yedik ya. Amına. Sakin olacağım. Ya salaklar bir şey. Kamera dondu. Salaklar AK Parti siktir gitsin amına koyayım. Şundan hemen bir yardım almam lazım. Diyalog hemen. Ne? Başka ne olabilir? Oyundan da bayağı.
Yenge sen gizliden bizi arasaydın böyle yaptı seni gelmezdik değil mi?
Arkadaşlar görüşürüz hepinize. Bu videomuz böyle bitti. Hepinize görüşürüz. Birazdan da FIFA gelecek. Görüşürüz. Bay bay. Ben.